Örnek Sovyetler Birliği'dir. Dünyanın en güçlü ikinci ordusu bir tane mermi atmadan, bir tankını kaybetmeden, bir uçağa düşmeden dağıldı. Doğru mu?
Evet.
Çünkü sosyolojik gelişme öyle bir aşamaya ulaşmıştı ki politik kurumsal yapılaşmada federal olarak ona uygundu. Takır takır 15 parçaya ayrıldılar. Şimdi Türkiye'nin demografisi değişiyor. Bunun da sonucu olacak. Mesela Kilis halkı Suriyeliler kalsın diye oy kullandı. Bunun çok farkında mı? Hayır değil. Yanlış mı yaptı? Evet sevgili Kilisliler, büyük bir yanlış yaptınız. Bakın çok büyük bir yanlış yaptınız. Ve sizi kentinizden dışlayacak, dışlamaya başlamış, Türkler gidecek biz kalacağız diyen Suriyelilerin olağanüstü sevinmesini sağlayan bir sonuç ortaya çıkarttınız. Ne yaptığınızın farkında mısınız? Evet, buradan özellikle Kilis'e seslenmek istiyorum. Bu sonuç o kadar yanlış bir size hayat süreci verebilir ki dedelerinizin ve babalarınızın mezarlarını pasaportla bile ziyaret edebilirsiniz. O zaman şunu söyleyecektiniz, elim kırılsaydı. Çok geç.